Herkes okey mi şu an orada?
Ben okeyim.
Tamam, ben okeyim o zaman, hadi.
Yaptırayım size. İşte bunlardan yapıp Mars'a göndermek lazım.
Şuradan buraya çıkıyor mu lan şimdi?
Mars'ın abi.
Direkt buradan çıkıyor mu acaba?
Efendim?
Şuradan direkt tümsekten çıkıyor mu acaba? Ne kadar
O zeki. Çıkar.
köpekler bile şaşırdı, bak nasıl bak.
Avlasak daha.
Merhaba, hoş geldin. Bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
Tabii, merhaba. Ben Yaren Gürler, Nükleer Enerji Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Genç Mühendisler Topluluğu'ndaki 4. yılım, bu yıl Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yapacağım.
Neden nükleer enerji mühendisliği tercih ettiğini açıklayabilir misin?
Tabii, aslında tercih dönemine kadar aklımda olan bir mühendislik dalı değildi. Ben şöyle aslında bir dönem boyunca full mühendislik istedim. Çünkü açıkçası insanlara çok içli dışı çalışacağım bir meslek istemiyordum ve daha spesifik bir alana yönelmek istiyordum. O dönemde bilimle uğraşmak beni daha böyle değerli şeyler yapacağımı hissettiren bir şeydi. Ve spesifik bir alan olup gelişime açık bir bölüm olduğunu düşündüğüm için de nükleer enerji mühendisliğini tercih etmeyi uygun gördüm.
Nükleer enerji mühendisliğinin iş olanaklarından bahsedebilir misin?
Tabii. Burada öncelikle yanlış bilinen bir şeyden başlamak istiyorum. Bölümün mezunlarının sadece nükleer enerji santrallerinde çalışılabileceği düşünülüyor ama bu çok yanlış bir algı. Çünkü biz bölüm derslerimizi görürken gerçekten ağır derecede sadece enerji içeren dersler ve aynı zamanda programlama içeren derslerin de eğitimini alıyoruz. Ve bu noktada Türkiye'deki tüm devlet kurumlarında enerji üzerine de çalışma yapabiliriz. Aynı zamanda özel enerji şirketlerinde de çalışabiliriz. Bunun yanı sıra bölümümde güzel ve ağır bir programlama dersi eğitimi verildiği için de bölümümden sonrasında yüksek lisansında farklı şeyler tercih ederek bilgisayar mühendisliği yapan da çok fazla insan var. Bu noktalarda aslında kendinizi genişlettiğiniz ve ilerlettiğiniz sürece çok farklı yerlerde iş bulabileceğinizi düşünüyorum. Ama tabii ki amacınız nükleer enerji mühendisliği üzerine kendinizi daha kalifiyeli ve daha yetkili bir insan haline getirmekse yurt dışı bu konuda çok daha fazla imkan sunuyor ve Hacettepe Üniversitesi'nde bu bölümden mezun olduğunuzda Amerika gibi gerçekten bu konuda çok başarılı yerlerde rahat bir şekilde iş bulabiliyorsunuz.
Hacettepe Üniversitesi'nde nükleer enerji mühendisliği okumanın diğer üniversitelerde okumaktan farkından bahsedebilir misin?
Tabii. Şu an ülkemizde sadece iki farklı üniversitede nükleer enerji mühendisliği bulunuyor. Ama %100 İngilizce bir şekilde eğitim verilen tek yer şu an Hacettepe Üniversitesi. Bizim bölümümüzde gerçekten yabancılık çok önemli. Çünkü çok fazla yurt dışı işi bulabiliyorsunuz. Çok fazla yurt dışıyla iletişim kurabiliyorsunuz. Bu noktada hem İngilizce eğitim vermesinden kaynaklı hem de hocalarımızın gerçekten çok kalifiyeli, çok bilgili insanlar olmasından kaynaklı Hacettepe Üniversitesi'nde nükleer enerji mühendisliği okumak bence sizi hem kişisel anlamda hem kültürel açıdan hem de bilimsel açıdan çok geliştirecek bir şey olacak.
Nükleer enerjinin çevreye ve ekosisteme çok zarar verdiği düşünülüyor. Bu konu hakkındaki düşüncelerin neler?
Şöyle, bunun açıkçası toplumsal yanlış bir algıdan kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü şu an aslında dünyada en temiz ve en hızlı şekilde enerji üretmenin yolu nükleer enerji. Bunun nedenini soracak olursanız, evet daha farklı enerji üretme yolları da var ama bu hızla üretemiyoruz maalesef. Dünyanın şu an gerektirdiği ve üretilmesi gereken enerjiyi doğru yollarla ve doğru bir kullanımla temiz bir şekilde karşılayabilecek tek enerjinin nükleer enerji olduğunu düşünüyorum ben. Aslında bunun yanlış bilinmesinin nedenlerinden birinin de Çernobil faciası olduğunu düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz gerçekten dünyayı uzun yıllar boyunca, hatta belki de hala etkileri devam ediyor, sarsan bir faciaydı. Ve burada direkt nükleer enerji mühendisleri sorumlu tutuldu ama bence orası tamamen rekabet yüzünden, insanların bilgileri yanlış paylaşmasından ve kendilerine öncelik vermesinden kaynaklı yapılan bir faciaydı. Kesinlikle nükleer enerjinin doğru kullanımında yol açabileceği bir sonuç değildi bu.
Hacettepeli olmanın avantaj ve dezavantajlarından bahsedebilir misin?
Tabii ki. Öncelikle Hacettepe direkt kendisi bir avantaj bence zaten. Gerek toplumsal olarak gerek iş imkanı olarak Hacettepe ismini söylediğimizde birçok insan tarafından gerçekten çok güzel bir şekilde karşılanıyoruz. Hacettepe aynı zamanda sosyal yaşantısıyla da bence bize çok fazla şey katabilen bir okul. Gerek kampüs hayatı olsun, gerek burada tanıştığınız insanlar olsun. Çünkü gerçekten burada tanıştığınız insanlar belli bir kültürel seviyeye ulaşmış ve kendini geliştirmek isteyen insanlar oluyor. Aynı zamanda hocalar da aynı şekilde. Gerçekten tüm eğitim, öğretim elemanlarımız, tüm hocalarımız, akademisyenlerimiz çok başarılı insanlar. Ve bir konuda takıldığımızda bize yardım etmekte asla çekinmeyen kişiler. Aynı zamanda topluluklarımız da bence Hacettepe için büyük bir avantaj. Çünkü gerçekten çok büyük ve çok güzel topluluklara sahibiz. Ekstra olarak spesifik bir topluluk söyleyecek olursam da Genç Mühendisler Topluluğu'yla tanışabilecek olmak bence çok güzel bir avantaj.
Bravo. Bravo.
Dezavantajlarından bahsedecek olursam çok fazla dezavantaj olarak gördüğüm şey yok. Ama yolu söyleyebilirim. Ben biraz okula uzak bir yerde yaşıyorum. Daha doğrusu okula uzak demeyeyim de okul direkt merkeze uzak bir yerde. Evet, çok güzel bir alanı var ama maalesef yol konusunda tüm öğrencileri zorlayan da bir yapısı var. Aynı zamanda sıralarından çok şikayetçiyim. Yani bu çözülemeyen bir sorun oldu artık Hacettepe'de. Gerek ringde gerek yemekhanede çok fazla sıra bekliyoruz. Bu da bizi gerçekten çok yorabiliyor. Bunun dışında dezavantaj olarak söyleyebileceğim bir şey vardı. Düşünmüştüm.
A few moments later.
<laughs> Vardı, düşündüm ya. Dur. Hacettepe dezavantaj.
Yok de mükemmel bir okul değil.
Evet Sayın Başkan.
Dezavantajında takıldım şu an, şaka gibi.
Yol işte Keçiören'den geliyor.
Yok demek ki haha.
Yol dedin yeter mi hacı? Başka
Hadi hadi video devam ediyor hadi.
Aynı zamanda hava koşullarını söyleyebilirim. Yani gerçekten çok soğuk bir yer. Ben soğuğu seven bir insan olmama rağmen Hacettepe'ye geldiğimde çok kötü hava şartlarıyla karşılaşıyorum. Bu da hepimizi çok yoruyor. Zaten yol ve hava koşullarının birleşimi de çok kötü bir sonuç ortaya çıkarıyor. Ama genel itibariyle bakacak olursak avantajları bence kesinlikle dezavantajlarından daha fazla. Hacettepe çok tercih edilmesi gereken bir okul diye düşünüyorum. Türkiye'nin şu an en iyi devlet üniversitesi olarak da geçtiğini biliyoruz zaten. Bundan dolayı Hacettepe'yi tercih etmelisiniz.
Bize katıldığın ve sorularımızı cevapladığın için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Bu sorulara cevap vermek benim için çok büyük bir mutluluktu.
Bizi GMT'ye aldığın için de teşekkür ederiz başkanım. Şu an bir sesi de deneyelim yarın.
Gökten bir saldırsa.
Tamam. Ha, tamam. Tamam. Hadi başlayalım. Tamam, tamam, tamam.
Soru
Orayı keser misiniz siz?
Haktan bizden biri.
Kesin orayı. <laughs> Kesin. Saçımı kullanıyorum kesin. <laughs> Tamam, devam ediyorum. Olmadı. Çok ders dedim.
Yaptın işte.
Çok kalifiyeli insanlar. Çok fazla bunu yapamadım ya. Cümleyi bağlayamadım orada ben.
Çocuklarla varsa göndermek lazım.
Direkt buradan çıkıyor mu acaba?
Mantıklı.
Buradan direkt.
Verdiği düşünülüyor. Bu konu iyi mi?
Çok daha farklı enerji üretme şekilleri de var ama nükleer enerjinin ben size böyle mi yaptım?
Ne yapıyorsun enerji? Kıdemli koordinatör.
Yapıyor ya dedim direkt söylerim.
<laughs>